Çilimli'deki yardım kampanyasına vatandaşlar da büyük destek verdi. Özellikle kampanyaya küçük yaştaki çocukların ve gençlerin verdiği destek oldukça duygulu anlar yaşattı. Çilimli Gençlik Merkezi'nde Elazığ'ın Sivrice ilçesinde meydana gelen depremde etkilenen depremzedeler için toplanan yardımlar kurum personelleri tarafından paketlenip Düzce Belediyesi yardım tırına teslim edilerek Elazığ'a gönderildi. Çilimli Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Gülay Ercan depremden dolayı büyük üzüntü duyduklarını dile getirerek “Bizler de 1999 yılında ilimizde iki büyük depremi yaşayan insanlar olarak depremde zarar gören vatandaşlarımız için hemen deprem gecesi ‘Siz üşürseniz biz donarız’ sloganıyla yardım kampanyası başlattık. Kampanyamızda toplamış olduğumuz kuru gıda, battaniye, yorgan, ayakkabı ve kışlık kıyafetlerden oluşan yardım malzemelerini Düzce Belediyesi yardım tırına teslim ederek Elazığ'a gönderdik. Millet olarak bu tür sıkıntılı ve acılı günlerimizde büyük bir dayanışma örneği gösteriyoruz. Başlatmış olduğumuz bu yardım kampanyasına çocuğundan yaşlısına herkes bu seferberliğe ortak oldu. Bu seferberliğe katılan her bir vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu tür durumlarda insanlarımız her şeyi bir kenara bırakıp anında kenetlenebiliyor. Bu da milletimizin asla parçalanamayacağının, bir olduğunun bir göstergesidir ifadelerini kullandı.